Arkadaşlar merhaba. Çok güzel video karşınızdayım. Bugün size köyümü tanıtacağım. İşte öyle arkadaşlar. Şöyle bir geçeyim ben. Arkadaşlar bir dakika.
Taşlar var, koca koca temel taşlar var. Burada
Görünüyor mu güneş? Görünmüyor. Tamam arkadaşlar. <clears throat> İşte böyle. İlk önce ben şeyden başlamak istiyorum. Kapının önünden. Ve geçelim. İşte böyle taşlar var. Şimdi şuraya devam ediyoruz. Burada tuğlalar var. Burada ise işte odunlar falan var. İşte burada da odunlar var. Hep odun yani, burayı tanıtmaya gerek yok. Hep odun. Yani burayı da tanıtayım. Evet. Burada tuğlalar var. Ondan sonra burada ekli şeyler var. Ne hiç bilmiyorum. <sighs> Böyle hep tuğlalar var niyeyse. Bu şekilde. Arkadaşlar hep bitkilerin olduğu için burayı da pek tanıtmama gerek yok. Abi anlatayım ya. Işık bir göz görünmese. Evet arkadaşlar, şimdi size işte böyle bahçenin dışarılarını falan göstereceğim. Evet arkadaşlar, işte böyle bahçenin dışarıları. Gördüğünüz gibi emek sonrası dedem buraya duvar ördü. Hep yeşillikler var. Topum var, kova var. İşte bahçe böyle bir yer, çok dar bir yer. Sonra işte böyle şeyler var. Şurayı tanıtayım. Bir tane kova var. Ayakkabılar var. Kiminse artık. Tuğlalar var. Tezgah var. Oyuncaklarım var. Bir tane de kova var. Hep kova ve tuğla. Tuğla var burada da. Bu ne? Bu ne? Hiç haberim yok. Aslında kırılacak bir şey olabilir. Böyle altta hep tahtalar var. Poşet var. İşte poşet. <coughs> Arkadaşlar köyümüz böyle bir yer. Burada bir tane kapının önü var işte. Böyle burada şeyler falan koyuyorlar. <coughs> Sonra işte buradan böyle işte malzemeler var. İşte malzeme, ip var. İpi ben attım. Evet, işte bu kadar. Şurayı da detaylı bir şekilde tanıtayım. Böyle babamlar şimdi çay falan döküyorlar.
<coughs> Burada ağaç parçaları var. Sonra işte burada hep yeşillikler var. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ben öksürüyorum çünkü hastayım. Dün daha iyiydim. Bugün daha kötüyüm. Bugün de bayağı bir öksürdüm. Of of. Bir kapatayım şöyle ya. Işık, ışık nereden geliyor? Tanıtıma devam edelim. Tanıtılacak bir yer kalmadı. Hep <coughs> tanıttım. He. Şurada da kumlar var işte. Şu ortayı falan kazıyordum. Şuraya. İşte böyle. Sonra şurada yeşillikler var. Ateş yaktık burada. Sonra damacana var. Atlet var. Evet arkadaşlar. Burada oturduk. İşte misafir geldi, oturduk. Tahtalar var. Böyle. Sonra işte hep yeşillikler var. Bir de şurayı tanıtayım. Daha detaylı tanıtayım. Tuğlalar, tahtalar, mavi bir şey ve bir tane kova var. Başka? Şuraya hiç girmeyeyim. Çok pis bir yer. İşte böyle bir yer. Şöyle bir tanıtayım, göstereyim. Turlayayım. Şuraları falan pek göstermedim. Böyle. Evet, buraları da gösterdim. Şöyle. Çocuk sesleri geliyor. Çocuklar dışarıda, ben bahçede tıkılayım. Neyse işte böyle şeyler var. Yerler var. Son kez. Şurayı da turlamıştım daha demin. Gösteriyorum. <coughs> Top var. Söylemiştim bunu da. Ateş. İşte burası da böyle arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne çok yoruldum. İşte size bugün bir bahçe tanıttım. Çok dar bir bahçeydi. İşte bu kadar. Bak her zaman söylüyorum. Kanala abone olup like at. Tamam. Bir de yorum yap. O kadar. <laughs> Neyse. Hadi bay bay.